Bunda Bal Espor'la aralarındaki puan farkı 4'e kadar yükselecek. Bal Espor'un 3. sıradaki yeri neredeyse biraz daha 4. sıradaki yeri neredeyse garantileşmiş olacak. Şimdi Meder en önden pikleyen isim. İlk vuruşlar kaçtı. Lastik'teki oyuncunun farkında. Prefire etkisiz. Şimdi Rowdy oradaki kill'i çıkaran isim. A kapı tarafını hızlandıramayacak burada Digital X oyuncuları. Geri çekilmek zorunda kaldılar. Rowdy'nin 2 kill'i, Vuxsız'ın ise bir Taurus kill'i var. Rylix o sesi almadı. Kronos. Sanırım tahmin ediyor Rylix orada bir yerde olduğunu mu? Hayır. Şimdi fark edecek mi? Evet, fark ediyor. Yakınlaşması ile birlikte dördüncü killini aldı takımın. Üzerine beşinciyi de eklenince Bal Espor round'da başlıyor favela haritasına.
Ve bombayı durdur tarafında başladılar Bal Espor. Bunu tahmin etmiyordum. Şimdi onlar bombayı durdur tarafında başlıyor. Bir de güzel bir ilk haritadan sonra bakalım seri gelecek mi? Yine kapı tarafında erken çıkan oyuncular var. İlk atışında başarılı değil. Bundan önce 2 kill çıkartmıştı Rowdy. Şimdi Ryrix Kronos'u yakalıyor. Köprünün altından kaçmaya çalışan oyuncular. Smoke arkasında tek tek düşünce tek başına çok erken kaldı Vitra. Bir kill çıkartmasına rağmen yeri belli, uzaklaşamıyor bile. Ve böylece Bal Espor'dan yine etkili bir oyun. Bakalım olmadı.
İki roundu geride bıraktık. Digital Athletics'in sadece bir skoru var. O da Vitra üzerinden geldi. İlk round oldukça etkisiz. Üçüncü roundda yine hızlı bir round başlangıcı deneyecekler. Bombalar atıldı ama Rodri'nin canı sadece 1'e kadar düştü. Asma tarafında üst üste iki vuruş kaçtı. Şimdi sisin içerisinde olduğunu biliyor. Bir pistol denemesi ama <laughs> imdadına yetişen bir Ryrix var. Şimdi sislerin içerisinden çıkan iki oyuncu, hatta 3 diyelim biz ona.
Uf.
Kazak tam son mermisinde o headshot'ı gönderdi.
Of.
Harika bir vuruş. Round da Bal Espor'a gidiyor. Digital Athletics sadece 2 kill çıkarabildi bu round. Yani kill bile gelmiyor. Round'u bir kenara bırakıyorum.
Son mermi o kadar o kadar önemliydi ki orada. Arkasını döndü. Tam da cross'unu oyuncunun üzerine getirdi. Kapıdan yine hızlı çıkmaya çalışıyorlardı Vuxsız'dan gelen harika bir kill. Kronos bir anda Kazak'tan gelen iki kill'den sonra Digital Athletics round'dan çok uzaklaştı bile. 1'e 4 kaldı. Bir anda Vitra kapıdan çıkıyorlar, düşürüyorlar. Digital Athletics'te round yok mu? İlk yarı için.
Yani round'u kenara bırakıyorum. Oyuncuların da KDA ortalamaları oldukça aşağıya düşebilir bu karşılaşma sonunda. 5. round'a giriyoruz. Yine hızlı bir başlangıç tercihi. Vitra bu sefer entry'yi veren oyuncu oldu. Meder ikili bombalarla bir kill çıkarmayı başardı. Asma tarafında Meder ilerleyecek. Vuxsız Kronos'u buldu. Meder ikinci killini çıkardı. Viatrax da sniper ile üzerine ekliyor şimdi. Kazak havada vurmaya çalışacaktı ama o kill'i vermem diyor. Yere düşerek kendisi intihar etti. Havada düştü. 5. round Bal Espor'a gidiyor. Tek tek üst üste gelen roundlar Bal Espor için. Digital Athletics aradığı cevabı bulamıyor.
Hala ses yok. Böyle gitmemesi lazım Digital Athletics adına. Onlar dediğimiz gibi Sangala Espor'un üstündeler. Evet, aradaki puan farkı var. Evet ama yine de bu galibiyetler onları üçüncülüğe kadar getirebilirdi. Çok hızlı 2-2 değişim oldu. Kapı tarafında hala içeri girmeye çalışıyorlardı. Viatrax'a takılıyor o isim. Son kalan artık Medder'la birlikte Vitra var. Yakın mesafeden etkili bir oyun Vitra'dan. Lastik tarafını temizleyince şimdi bir anda roundu kazanılabilir hale getirdi Digital Athletics adına. Ama Ryrix çok dikkatli çıktı. Vitra'yı kapı önünde yakalıyor. 16 canlı Medder. Şimdi 2'ye 1 oynayacak olan isim. Onun da yerini kısa bir sürede galiba anlayacaklar gibi. Medder asma köprüden gelip çamaşırhaneye girmişti. Belki Viatrax'ı şöyle bir arkasını dönük yakalasa, bir anda oyunu bire bire getirse. Bire biri o yani 100 can 16 can biraz zor o işler tabii ama evet artık yeri fark edildi Medder'ın. Bakalım üzerine gelen baskıyı nasıl oynamayı tercih edecek. Merdivenden gelmeyi önce tercih etmişti. İki tane Bala Espor oyuncusu. İyi bir zamanlama yakalayabilirlerse az canlı Medder'ı düşürebilirler yalnız. Bir anda Viatrax düşünce durumu bire bire getirdi Medder. Bir headshot daha lazım ama Ryrix'ten kaçamıyor. Ryrix hem can üstünlüğünü hem pozisyon avantajını iyi kullandı. Round vermediler Digital Athletics'e. Ses yok.
O HP ile yine elinden geleni yaptı Medder. İkinci kill'i de almaya çok yakındı ama Ryrix'in sağlığı onu kurtardı. Şimdi ikili bombalar ama Kazak orada MK3 bombası ile birlikte ilk kill'i alan oyuncu oldu. Asma altından gelen bir ismi bayağı hasar veriyor Kazak ama Rodi oradaki asisti tamamlayan oyuncu. Bu sefer Kronos. Son kalan isim Digital Athletics'te. Prefire denemeleri Aside tarafından kapıya doğru, wallbang denemeleri derken arka taraftan gelen Ryrix lurklemeyi başarıyor Kronos'u. 7. roundunu kazandı. Üst üste Bal Espor 7-0'lık seri, harika bir favori performans.
Bakalım yani bundan önce hangi takım olursa olsun T-Side'da, daha doğrusu bombayı kur side'da etkili nade kullanabiliyorlardı. Klein en azından bir kill buldu. Köprü altında kötü bir zamanlamayla yakalanabilir Rowdy. Şimdi o düştü. Birebir bir değişim vardı ama Medder yine bu dengeleri bozuyor, çıktı. Yalnız arkadaşını Klein'i çok kolay kaybettiler. Ryrix'in yerini bilmiyorlardı. Viatrax da şimdi merdivendeki oyuncuyu arkası dönük tespit etti, vuramadı. Son anda son mermiyle vuruyor. Çok geç gelince o kill Medder hem onu hem de Ryrix'i düşürdü. Bir önceki roundda da, bundan önceki roundda da 1'e 2'ye kalmıştı. O roundu vermişti. Şimdi bu 1'e 2'yi kazanıyor. İlk roundunu getirdi.
Yani Digital Athletics'i hayatta tutmaya çalışan Medder bir round kazandırmayı başarıyor takımına. Bir önceki roundu da kazandırmaya çok yakındı ama bu round bu sefer Kazanıldı. Kronos entry'yi çıkardı. Devamında da Vuxus Vitra üzerinden farklı bir takas almayı başarıyor. Klein çamaşırhaneden geçmeyi başaran bir isim var. O isim de Rowdy dönüp Medder'ı düşürdü. Ryrix'in ikinci kill'i. Kronos asayda atıyor ikili bombalarını. Bir oyuncunun bayağı hasar aldığını görüyoruz. Ryrix 29 cana kadar düştü. Oo, harika bir pick. Ryrix kill'ini almayı başarıyor Kronos. 2 vs 1 durumda. Kronos'un yeri belli oldu. Şimdi sarı tarafında Viatrax'ı da görüyor sislerin içerisinden. 3v1'den bir anda 1v1'e indi oyun. Kronos ve Rowdy. İki etkili sniper oyuncusu. Kronos'un yeri belli. Rowdy oradan geleceğini tahmin ediyor. Hala ses vermedi. Her an silahını hatta oyuncuyu görebilir. Aynen de öyle oluyor. İlk yarı 8-1 tamamlanıyor. Birebir kaldığında Kronos nereden geldiğini göremeyince Rowdy'yi roundu da vermiş oldu.
Kaldı 2 round BAL E-SPOR için. Bakalım bombayı kur tarafında alabilecekler mi? Erken bir şekilde işler uzarsa biraz da ısınmaya başlamış gibiydi oyuncu bazında Digital Athletics. Belki problem yaratabilirler. Asılan nade'ler var. Bir anda hızlandırmaya çalıştı. Viatrax içeri sızmaya çalışıyordu. Smoke'lar daha patlamadan onu gören Kronos geçmesine izin vermiyor. Şimdi merdiven tarafından gelen bir Ryrix var. Çok iyi killer. Digital Athletics'te çok hızlı, çok etkili trade'ler. Onlar 3 kişi hayatta Digital Athletics round'u kazanırken ilk round'dan eli boş dönüyor BAL E-SPOR.
Hızlı bir başlangıç yapmayı tercih ettiler. Ama Digital Athletics daha hazır olan taraftı. Mutlak bir üzerine 3-0'lık 4-0'lık seri eklemesi lazım. Digital Athletics'in yine hızlı bir başlangıç. Zıplayarak çıktı, ilk vuruşu kaçırıyor. Kronos aşağı düşer düşmez de Ryrix onu buldu. Üzerine de Viatrax'ın kill'i, bir anda 3 kill ile başlıyor BAL E-SPOR. Clean bir kill çıkarmayı başardı. Şimdi sislerin içerisinden gelen iki isim. Alttan gelen oyuncu düşürüyor ve Kazak son kill'i alan isim. BAL E-SPOR 9. roundunu çıkardı. Önlerinde 7 roundluk bir kredi. 3 puana ulaşmaları için.
Bakalım o round ne zaman gelecek BAL E-Spor'da? Gerçekten etkiliydi yani. Bir önceki roundla bu round arasında bayağı bir fark vardı. BAL E-SPOR adına bakalım bir anda round bitebilir. Çamaşırhaneden hızlı geliyordu. Vuxs'dan gelen bir entry var. Rudy. O en azından Vuxs'ın trade'ini alabildi. Şimdi 4'e 4'e getirdi durumu Digital Athletics. Asma köprüden de pozisyonu değiştiriyor Rowdy. Sanırım kapı tarafında çok fazla bir baskıyla karşılaşmadı. Digital Athletics ekibi hemen Clay'ini yerleştirmişler. İnce bir açıdan kesmeye çalışıyor Viatrax. Orada bir belki boost deneyebilirler. Belki bir kutu üzerinde özellikle lastik yakın oyuncusunu yakalamaya çalışabilirler. Bakalım tercih ne yönde olacak ama kapı tarafındaki o wallbang'lerle bekleyen bir isim var mı diye temizlemeye çalışmıştı Ryrix. Çamaşırhaneyi yine sabit tutuyor Digital Athletics. Oo, kapı tarafında zamansız bir çıkış. Tek başına çıktı, düştü. Şu anda Ryrix. Aa, bu arada yalnız köprü altında etkili bir kill Rowdy'den. Yine durumu 3'e 3'e getirdiler. Medder biraz daha geri durmaya çalışıyor. Vakti var BAL E-Spor'un. Hala bir dakika çizgisini yeni geçiyoruz.
Yani 4'e 4 iken o oyuncunun Ryrix'in kapıdan çıkması bir anda avantajı tekrar Digital Athletics'e getirmiş oldu. Çamaşırhaneyi ikilemeyi tercih ediyorlar. Onlar Vitra'yı A'ya bırakıp iki oyuncu Avuklarla birlikte çamaşırhaneyi çapraz bir crossfire'la tutmaya çalışacak gibi. Biraz da kapı tarafına yardım etmesi lazım Medder'ın. Eğer oradan gireceklerse Balaespor yavaş yavaş son 30 saniyelere geliyor. Sızan bir oyuncu var. Bakın Rudy onu tespit edebilecek mi? Kazak'tan gelen bu kill. Bir anda B kapılarını açtı. Medder yakın olan isim. Atılan smoke'tan sonra arkasında denemesi iki oyuncuyu birden yakalamaya çalıştı ama Rowdy şimdi durumu bire bire getiriyor. 4 canlı olan Vitra'ya karşı oynayacak. İki tarafında işi çok zor. Rowdy de yani bir mermiye kurban gidebilirdi ama son kill'de çıkartıyor Balaespor ve böylece Balaespor Digital Athletics serisinin ikinci haritası, Favela haritası 10'a